Herkese merhaba, nasılsınız görüşmeyeli? Umarım hepiniz çok iyisinizdir, çok mutlusunuzdur, çok da sağlıklısınızdır. Bugün sizlerle glow up geçirmek isteyenler için bir yüz yogası yapacağız. Bu yüz yogası tüm yüzünüzü kapsıyor. Çene hattını keskinleştirmek, gıdıdan kurtulmak, gülme çizgilerini yok etmek, yanak bölgesini toparlamak, o bölgeyi daha netleştirmek, yani daha net bir hale getirmek, belirginleştirmek isteyenler için, yani şu kısmı inceltip birazcık daha yanakları ön plana çıkarmak isteyenler için, aynı zamanda bu kaz ayaklarından kurtulmak, alnını da böyle birazcık germek, buradaki kırışıklıklar, çizgiler, işte bu düşük kaşlar vesaire, bunları da bunları da ortadan kaldırmak için, yani tüm yüzü kapsayan en etkili, en mükemmel <laughs> hareketleri içeren bir yüz yogası e, videosu yapacağız sizinle şimdi bugün hep beraber. Şu an bu videoyu açtın çünkü <laughs> kısa yoldan hepsini yapmak istiyorsun biliyorum. O yüzden bu video o zaman tam senlik. Öncelikle sizden istediğim şey, yüz yogasına başlamadan önce ellerinizi temizliyorsunuz, yüzünüzü temizliyorsunuz. Yüzünüzde bir makyaj olmasın. Şöyle bir temizleyin, rahatlayın. Nemlendirici isterseniz sürün, isterseniz serum sürün gelin. Zorunda değil ama istiyorsanız yapabilirsiniz. Ardından burada buluşalım ve şöyle bir on on beş dakikada mis gibi bir glow up geçirelim, olur mu? Glow up geçirmek istiyorsak öncelikle güzelce vücudumuzu, zihnimizi hazırlayalım biraz sonra yapacağımız hareketlere. Diyafram nefesiyle başlıyoruz. Diyafram nefesinde omuzlarımızı hareket ettirmeden sadece karnımıza nefesi doldurarak, karnımızı şişirerek nefesi aldık. Biraz tuttuk ve ardından aldığımız sürenin iki katı sürede o nefesi veriyoruz. İlk nefesle başladık. Karnımı şişiriyorum. Ağzımdan nefesi vererek burnumdan aldım. Karnımda doldurdum nefesi. Diyaframımda daha doğrusu. Birazcık tuttum. Ardından iki katı sürede ağzımdan o nefesi boşalttım. Tekrar yapıyoruz. Son kez. Omuzlar geriye. Bu yoga boyunca kesinlikle kamburlaşmıyoruz. Kendimizi böyle yapmıyoruz. Belimiz dik, kamburlaşmadan, tamamen dik bir pozisyonda, omurgamız dik bir şekilde yogamızı gerçekleştireceğiz.
Şimdi ilk hareketimizde sizden yapmanızı istediğim elinizi şu pozisyona getirmek ve çenenizin hemen şu noktasından başlayarak böyle çenenin bitiş noktasına kadar bu parmakları taşımanız. Başladım çenenin en ucundan bitişine kadar dümdüz bir çizgi halinde hafif bir basınç uygulayarak taşıdım. Bu hareketi yapar, yaparken omurgam dik, derin nefes alıp veriyorum. Burundan alıyorum, ağızdan veriyorum. Ve çok hafif bir basınç uygulayarak harekete devam ediyorum. Bu hareket çene bölgenizi keskinleştirmek için, şuradaki çene çizgisini netleştirmek için en etkili hareketlerden bir tanesi. Geçtim diğer tarafa, aynı hareketi diğer tarafa da uygulayacağım. Yine aynı şeyler geçerli. Omurgam dik. Omuzlarım kapanmıyor. Omuzlar geride. Ve derin nefes alıp veriyorum. Çenemin en ucundan başlıyorum ve dümdüz bir çizgi varmışçasına bu çizgiyi hafif basınç uygulayarak takip ediyorum. Çenemi en ucundan en geriye doğru taşıyorum. Evet. Bu hareket bu kadar yeterli. Şimdi geçtim diğer harekete. Kafanızı, yani bu harekette yapmanızı istediğim şey dilinizi burnunuza değdirmeye çalışmak. Yine omuzlar dik. Omurgam dik. Yani omuzlar geride, omurgam dik. Kamburlaşmıyorum ve dilimi burnumun ucuna değdirmeye çalışacağım. Ama bunu ilk önce başımı sağa çevirerek tam şu pozisyonda yapacağım. Ardından başımı az önce sol, <laughs> tam tersini söyledim. Sola çevireceğim ve o şekilde yapacağım ve ardından sağa çevireceğim ve o şekilde yapacağım. Yapıyoruz beraber. Çevirdim başımı, omurgam dik ve dilimi burnuma değdirmeye çalışıyorum tam bu noktada. Şu bölgelerin kasılması gerekiyor. Çok düşükse boynun hissetmeyebilirsin. Çok yukarıdayken çok fazla hissedersin ama senden istediğim orta bir noktada durman. Yani ne bu ne bu. Tam olarak şu. Yani döndürdün, çok hafif yukarı kaldırdın ve burada. Değdirebildiğin kadar değdirmeye çalış. Uzatabildiğin kadar uzat o dilini.
Şimdi topla dili. Hafifçe geldin ortaya. Şimdi aynı şeyi bu tarafa yapacağız. Hafifçe çevirdim başımı. Çok hafif yukarı kaldırdım ve uzatıyorum dilimi. Topladım. Geldim ortaya. Şu bölgeler çok güzel bir şekilde çalıştı. Buradaki kaslarımızı mükemmel bir şekilde çalıştırdık. Aynı zamanda bu hareket birazcık gıdıya da etki eden bir hareket. Ee, bu pozisyonda dururken başınızı yukarı kaldırıp bu hareketi, yani bu dili burnunuza değdirmeyi yaparsanız o zaman da mesela şu bölgeyi çok fena çalıştırırsınız. O da bir tüyo olsun. Bu videoda yer vermedim ama mesela bu hareketten sonra onu da ekleyebilirsiniz. Şimdi geçiyorum diğer hareketime. Bu hareket bizim bu çene hattımızı belirginleştiren ve şu çenemizin şu mesafe kısa, yani şu mesafesi kısa olanlar vardır, böyle uzun olanlar, daha net olanlar vardır. Bu mesafeyi uzatıyor ve hem çeneyi hem gıdıyı e, toparlamak amaçlı bir hareket. Bu harekette yapmanızı istediğim şey, şöyle yan döneceğim sizlere. Ve yapmanızı istediğim şey I, I. Çeneyi hafif öne uzatıp vücut tamamen düz bir pozisyonda ve çeneyi çok hafif öne uzatıp I, I. Çenenizi öne çıkarmaya çalışıyorsunuz ve I sesi çıkartıyorsunuz. Yapalım beraber. I, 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 I. Geldim geriye tekrar. I. Omurgam dik. I. Nefes alıp vermeyi unutma. I, I, I. Bu noktada istersen hareketin etkisini bir tık daha arttırmak istiyorsan hemen köprücüklerinden aşağı doğru şöyle derini tonla aşağı doğru çek ve o hareketi bu şekilde devam et. I, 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 I. Son üç, I, iki, I, bir, I. Topladım. Şimdi geldim size doğru. Diğer hareketimize geçiyoruz hızlıca. Ellerinizi düz bir pozisyonda tutuyorsunuz ve ardından hemen çenenin şu kısmından başlayıp öne doğru bu hareketi taşıyorsunuz. Yani ellerinizi taşıyorsunuz.
Yanlış yapmayın. Burada elinizi dümdüz bir pozisyonda tutmanız önemli. Genelde bu harekette gördüğüm yanlışlardan biri elinizi böyle yapmanız ya da şöyle yapmanız ya da hani bu eli şu şekilde bükmeniz. Hayır. Dümdüz tutacaksınız. Eğer bu hareketin etki etmesini istiyorsanız ki doğru yapıldığında inanılmaz etki veren bir harekettir. O yüzden elinizi dümdüz tutuyorsunuz. Gösteriyorum. İyi bakın ve doğru yapın. <laughs> Dümdüz tuttum elimi. Bu şekilde. Öne, öne, öne. Yukarı değil, aşağı değil, sağa değil, sola değil. Öne, sadece öne. İki elimle beraber bu hareketi gerçekleştiriyorum. Öne. Omurgam dik. Omuzlar geride. Derin nefes alıp veriyorum. Kafam aşağıda değil. Böyle yukarıda değil. Tam düz bir pozisyonda. Hatta çok hafif, çok hafif yukarıda. Düzüm şu an. Çok hafif kaldırdım ve bu hareketi bu şekilde gerçekleştiriyorum. Doğru yaptığınız takdirde bu hareket inanılmaz, inanılmaz etkili bir hareket arkadaşlar. Ama görüyorum çoğunuz doğru yaptığını düşünüp yanlış yapıyorsunuz. Dikkat edin, aynada kendinizi kontrol edin. Biraz daha devam edelim. Bu hareketi yaparken dilinizi damağınıza yapıştırırsanız bu mewing dediğimiz şey hareketin etkisi artacaktır. Şimdi geldim diğer harekete. Biraz şu yanak bölgemizi toparlayalım, tamam mı? Hani e, <laughs> bişektomi yaptırıyorlar ya yanaklarına. Siz onu yüz yogasıyla yapabilirsiniz aslında. Hemen yaptık. Ne yapıyoruz? Dudaklarımızı böyle içimize çekiyoruz. Balık hareketi. Balık hareketi yapacağız. Yaptık beraber. Ve balık hareketinde bir süre bekleyip ardından ellerimle yukarı doğru masaj yapacağım. Tekrar yapıyoruz balık hareketini. Bırak. Biraz rahatlasın. Şimdi diğer tarafa aynı hareketi diğer tarafa yapıyoruz. Dudaklarımı balık yapıyorum. Biraz bekliyorum. beş saniye altı saniye kadar. Ardından şu şekilde yukarı doğru hareketime başlıyorum. Yaptım.
Bıraktım. Bu hareketi yaparken dudaklarınızı, yani o balık hareketini ne kadar yanaklarınızı içinize çekerseniz o kadar çok etki eder, tamam mı? Şimdi aynı hareketi tekrar yapacağız. Sonra içime iyice vakumlayıp dudaklarımı öpücük atarcasına bırakacağım, tamam mı? Şu şekil. Bu şekil. En son iyice çekiyorum ve öpücükle bırakıyorum. Omurgam dik. Omuzlar geride. Kamburlaşmayın. Ben yakınlaşacağım kameraya. O yüzden biraz kambur görünebilirim ama siz görün diye siz yaklaşmayın <laughs> kameraya ve o hareketi düzgün bir omurgayla yapın, tamam mı? Yapıyoruz beraber. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, omurgan dik. on, derin nefes al ver. on bir, on iki, çek iyice içine. on üç, on dört, on beş. Yeterlidir. Şöyle bir geriye doğru yanaklarını çek bundan sonra. Burun kanatlarından başla ve geriye doğru parmağını büküp bu hareketi gerçekleştir. Aynı şeyi buraya da yapıyorum. Evet. Şimdi geldim diğer harekete. Şu gülme çizgilerinden kurtulalım. Nasıl yapıyoruz bunu? Şişir dudaklarını. Şişir. Burada nefesini tutmanı istemiyorum. Şişir. Burnundan nefesi al ver. Ama öyle bir şişir ki buraların acısın, tamam mı? Buradaki kasları öylesine bir çalıştırmanı istiyorum senden. Ve beni izle. Tamam mı? Burada beni izle. Dudaklarımı şişireceğim. Ve ardından parmaklarımla şu şekilde tampon hareketler yapacağım. Beni izle ve benimle beraber anında yap. <laughs> Şişirdim.
İşte bu. İşte bu, bu kadar. Şimdi diğer yapmanı istediğim hareket ise şu şekilde yüzünü geriye doğru tonla. Tamam mı? Şu şekilde tonladın ve ardından ama böyle yanaklardan itibaren al. Yani sadece şuranda hissetme. Hafif buranda da hisset o tonlamayı. Şu şekilde aldın ve ardından dilimle önce sağa, pardon, önce sola, ortaya, oradan sağa taşıyacağım ve oradan aşağı. Yani şu hareket. Geriye doğru çek ellerini ve bırak. Serbest bırak. Aynı hareketi sağdan ortaya, ortadan sola ve buradan toplayarak, yani tam tersi yönde yapıyoruz. Tonladım. Şu şekilde yüzümü geriye doğru ve başladım hareketlere. Bu hareketi yaparken şuranızda şu şekilde bakın, gördünüz mü? Böyle bir kırışıklık yaratmamaya özen gösterin. Doğru bir şekilde tonlarsanız o kırışıklık, e, kırışıklık oluşmayacaktır. Şimdi omurgam dik, omuzlar geride. Yapıyorum hareketleri. Bıraktım. Şimdi gözlere geçtik. Yap şu tampon hareketini. Şu şekilde buradaki kan akışını biraz hızlandıralım. Tampon hareketlerle gözün içinden dışa doğru, şakaklarıma doğru taşıyorum. Ve ardından kaz ayakları açacağım hemen. Hemen açacağım o kaz ayaklarını. Şimdi görün siz. <laughs> Evet. Şimdi oradaki kan akışını hızlandırdıysam iki parmağınıza ihtiyacınız var. Yapmanız gereken parmağınızı şu şekilde koyacaksınız, açacaksınız. Parmaklarınızı koydunuz, açıyorsunuz. Koydum, açtım. Koydum, açtım. Derimi o şekilde bastırarak açacaksınız. Yani orayı gerdireceksiniz gibi düşünebiliriz. Hemen şu noktaya ellerinizi yerleştirdiniz. Açtım parmaklarımı ve şimdi yapmanızı istediğim geriye doğru çekmek. Koydum, açtım, geriye çektim.
Şu görüntü. Gördünüz mü? Şimdi burada yapmanızı istediğim şey birazcık bakış egzersizi. Buraya, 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 yukarı aşağı, tekrar buraya, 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 yukarı aşağı. Gözlerinizi olabildiğince uzak noktalara sırasıyla götürmek. İstediğiniz yönü kendiniz belirleyebilirsiniz. Şu an ben söylemeyeceğim. Siz kendiniz belirleyin. Bu hareketi bir süre yapalım. Hadi beraber koydum, açtım, geriye doğru tonladım, çektim. Şimdi bakış egzersizlerime başladım. Omurgam dik. Düşmüyorum, kamburlaşmıyorum. Şimdi gözlerimi kenarlara doğru çektim, taşıdım iyice onları ve buraya tonladım, bıraktım. İnanılmaz. Oh, şimdiden bile böyle rahatladınız değil mi? Hadi gelelim şimdi bu düşük kaşları. Burada işte kırışıklık vesaire varsa bunları açmaya yönelik bir hareket. Çok basit bir hareket. Parmaklarınızı tutuyorsunuz. Burada kaşlarınızdan itibaren tutup geriye doğru çekiyorsunuz. Saç diplerinize kadar çekmenizi istiyorum. Bu hareket çok basit bir hareket ama çok etkili bir hareket. Şöyle geriye doğru çekin alnınızı parmaklarınızla. Her zaman yukarı doğru hareketler. Her zaman, asla aşağı doğru değil. Çünkü yer çekimi zaten onların düşmesine sebep olan bir şey. O yüzden böyle yaparsanız ekstradan <laughs> onların düşmesine sebep olursunuz. O yüzden hep yukarı doğru. Burada yönünü kendin belirleyebilirsin. Yani ister böyle yap, ister böyle yap, istersen hepsini yap. Bunların hepsini yapabilirsin. İstersen parmaklarını açmadan sadece kapatarak, şu şekilde kapatarak yap. Ama hep yukarı doğru, yukarı doğru çekiyorsun. Omurgan dik, omuzlar geride. Derin nefes al ver, hareketleri hisset. Yukarı doğru çek. Kaşlarından itibaren. Ve şimdi parmaklarını kapadın. Buradaki çizgileri açacağız. Şu şekilde geriye doğru, yine şakaklarına doğru parmaklarınla taşıyorsun. Şimdi tekrar az önceki harekete döndüm. Yüzümü geriye doğru taradım. Oh, bitti. Bu kadardı. <laughs> Bitti. Mis gibi glow up geçirdik. Belki e, Biraz fazla yorulmuş olabilirsiniz ama tüm yüzü bir tek seansta şu anda siz halletmiş oldunuz. Hızlı bir glow up geçirmek isteyenler, beslenmeyi, kendine iyi bakmayı, çeşitli maskeleri, şeyleri ayırıyorum. Yüzüne bir glow up geçirmek isteyenler için bu video gayet yeterli. Çünkü yüzün her bölgesini aslında kapsıyor. İşte düşük göz kapağı sorunu vesaire için e, hani onlara hiç bu videoda değinmedim. Çünkü onlar çok detay isteyen şeyler. E, biliyorsunuz göz çevresi çok kısa ve sık kaslara sahiptir ve e, bu sebepten dolayı çok özen istiyor ve çok emek istiyor. O yüzden hani onu tek bir videoda bir hareketle geçiştirilebilecek bir şey değil. O yüzden ona yer vermedim. E, nelere yer verdiğimi zaten videonun başında ve video esnasında sizlere anlatmıştım. Tüm yüzünüze glow up geçirmek istiyorsanız, tüm yüzünüzü bir anda hani toparlamak, güzelleştirmek istiyorsanız e, bu video gayet yeterli. Her hareketi videodaki gibi de yapabilirsiniz. Ama size az geldiyse isterseniz on beş yirmi tekrar veya yirmi beş otuz tekrar arası da siz bu hareketleri yapabilirsiniz. Günün istediğiniz saatinde olabilir, bu sabah uyanınca olabilir. Akşam yatmadan ben daha çok tavsiye ediyorum açıkçası. Hangi yaş ne kadar uygulaması gerekiyor mesela on sekiz yaşından küçük çok insan var, hani onlar da yapmak istiyorlar bunu. Ee, onların ne kadar haftada kaç kez uygulaması gerektiğiyle alakalı da e, küçük detaylar var. Onunla ilgili bir video bırakacağım e, şeyin sonuna, bu videonun sonuna. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Instagram adresimi buraya bıraktım. Özel olarak sorularınız olursa, sormanız istediğiniz veya hani yoga yaparken ters giden, yanlış yaptığınız bir şey, düzeltmeniz gereken bir şey varsa, varsa bana mesaj atabilirsiniz. Ben gördüğüm takdirde direkt cevap veriyorum. Kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz de beni ayrıca mutlu eder ve teşvik eder. O halde <laughs> hepiniz çok güzelsiniz. Çok özelsiniz. O glow up geçirseniz de geçirmeseniz de zaten harika görünüyorsunuz. Ama tabii ki kendinizi daha iyi hissetmeniz açısından ben öneririm yapmanızı. Sonuçta hepimiz kendimizi daha iyi görmek isteriz. Ama bu çirkinsiniz anlamına gelmez, tamam mı? Zaten hepiniz çok güzel ve özelsiniz. Bunu aklınızın bir köşesinde hep tutun. Daha iyi nasıl olabilir ki? Bilinç açısı, şeyle, bilinciyle, bakış açısıyla daha iyi olmak için de tabii ki çaba sarf edeceğiz. Ee, hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar hepiniz kendinize çok iyi bakın, çok mutlu kalın, çok sağlıklı kalın ve hoşça kalın.